Sayın seyirciler, İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasının ardından durdurulamayan kadın cinayetleri ve şüpheli kadın ölümleri daha da arttı. Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu 12 ayda en az 424 kadının öldürüldüğünü açıkladı.
Pınar Bektaş, Damla Dakım, Nazlı Duman ve daha yüzlercesi 2023 yılında ya evli oldukları ya da boşandıkları erkekler tarafından katledildiler. Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmasıyla kadın cinayetleri arttı. Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu verilerine göre 12 ayda en az 424 kadın öldürüldü. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu da kadınların en çok evlerinde ve tanıdıkları erkekler tarafından katledildiğini açıkladı. 4 Ağustos 2023 tarihinde İstanbul Pendik'te 30 yaşındaki Nazlı Duman sevgilisi Emrah Bolat tarafından öldürüldü. Konya'da ise 14 Eylül 2023'te 25 yaşındaki Damla Dakım birlikte yaşadığı Neşet Güneş tarafından katledildi. İstanbul Sultangazi'de ise 12 Kasım 2023'te 3 çocuk annesi 42 yaşındaki Pınar Bektaş boşandığı eşi Tuncay Sağ tarafından kendi evinde katledildi. Kadın dernekleri şüpheli kadın ölümlerinin de arttığına dikkat çekti. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü ve 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü'nde kadınlar sokağa çıkıp özgürlükleri için eylem yapmıştı. Ancak sesleri duyulmadı. İstanbul Sözleşmesi'ne de hala dönülmedi. İçişleri Bakanlığı ve Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ise aile içi ve kadına şiddetle mücadelede sıfır tolerans diyor. Ancak buna karşın paylaştıkları veriler kadın derneklerinin verileriyle çelişiyor.